Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu şirin ve güzel Barbie'mizi açacağım. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Ben açılımına şuradan başlamak istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yırtacağım. İnşallah bebeğimin herhangi bir yerine zarar vermem. Oy. Ne oluyor? Hop. Ayakkabısının altına B işareti var. Barbie yani. Önce burasını açtım. Evet, Barbie'mizin ayakkabılarını, yani ayaklarını özgür tutmak istiyorum. Tamam, Barbie'miz artık ayakları özgür. Şimdi yukarıya doğru yok. Evet, yukarıya doğru çıkalım. Aslında elimle açacağım. Evet, makası bırakma zamanı. Ay, inanamıyorum. Arkadaşlar katalogda bunlar vardı. Ben katalogda bunu gördüm. Ama normalde bu ikisi de varmış. Aa, açtım. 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 Sonunda tatlı müthiş bebeğe kavuştum. İsmi ne olsun bunun? Barbie. <laughs> Zaten ismi Barbie'ydi. Arkadaşlar şu saçının güzelliğine bakın. Ayakkabıları çok şık. Bakın. Böyle kalın topuklu. Plastikten bir ayakkabı herhalde. Arkadaşlar size hemen göstereyim bir dakika. Arkadaşlar mesela bakın. Şunun kolunun burası açık. Ben o yüzden bunu istedim. Tam elbise olmasını istemiştim. Önceki Barbie'lerime hiç benzemiyor. Ben bunu ikiz Barbie bebeklerim var. Onların annesi diye kullanırım. Paketi de böyle arkadaşlar. Ben bu şeyi keseceğim. Bunları. Böyle. Çok seviyorum. Çok renkli bir paketi var. Bakın. Renk tonu çok güzel olmuş paketi. Evet. Makasımı da kaldırayım. Merhaba. Ay, çok güzel. Arkadaşlar gözleri büyük büyük. Dudağının rengi de koyu bir tonda. Şöyle göstereyim. Böyle. Ayakkabıları da çok güzel. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum bırakın. Üstten böyle gözüküyor. Saçı çok parlak. Şöyle saçını daha açmadım ben. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın.